Öyle her sokakta oynamıyoruz öyle seviye çıkınca ya.
Go. He just ripped that out of oh, nice pass.
Bizim mahallenin çocuklarıyla sizin mahallenin çocukları oynamıyor ya.
Come on, catcher in the rye. Get ready.
Ay ay.
Start.
Her an bir ay oynasın o seviyeye çıkar zaten.
Zaten o Erhan'a rekabet dedim mi bitti. Ağzını eder o tamam.
From downtown.
Ay, bokunu çıkartır direkt.
Erhan'a demesen iyiydi yani.
Yo, yo, defense. Nice pass. Oh, from downtown.
Ne yaptın lan?
It's good.
Oğlum niye bırakıyorsun onu?
Erhan
Good.
Adamı niye
ne izliyorsun Erhan?
He's stroking it.
attın lan?
He's
Kaçırınca
Ha?
get ready.
al al at şunu ya.
Start.
Hayır tamam kaçırmanı anladık da geri niye adamını tutmuyor onu çözemedim.
From downtown.
Ben girdi sandım vallahi. Bakmadım, o sırada telefona baktım.
Rip that out of thin air.
Ha.
Gel abi gel gel gel. Hop.
From downtown. It's good.
Öldü o. Oha.
It's good.
Stil attı stil ondan.
He's stroking it. He's get ready.
Ha.
Start. Oh, with the nice defense. Nice defense. Oh, rebound.
Hop.
3-point basket.
Aa.
Aa, Erhan boş boş. At bana.
Nice. Yo, yo, defense.
Lan adam aldı ya.
Defense. Oh, nice pass. Oh, what the hell are you?
Manyak zıpladı.
Oh,
Al sana
Ha, al sana.
nice block.
DD oğlum.
Rejected. Get 10 seconds left.
Düz atacak. Oo bu da jump pass.
Oh, what a move. Come on, catcher in the rye.
Bunlar iyi abi üst seviye bunlar.
Get ready. Start.
Uğraştıracaklar beni gene ya.
Gel abi gel.
Nice pass.
Gecikti.
Adamda tüye yok mizacım yani. Ne yapsın?
Shot clock down to 10. Nice pass.
Al Eren gönder.
3-point basket.
Yazdı.
Harika.
Hmm.
Oh!
Good job, good job, good job.
Get ready. Go.
Ne ya olabildiği kadar stil deneyim.
Gel lan buraya.
O kadar attribute verdiniz. Bir bakalım ne.
And oh, what the hell are you? 10. Look at that
Yerde dursa
Ya.
play.
olduğu yerde.
Get ready.
Mizacı adam dribbling sırasında biliyorsun top çalıyor ya.
Go.
He, bu karakterle olmaz o yavru.
<laughs>
Ben daha PG ile yapamıyorum onu.
3-point basket.
Hatırlatırım.
Al Eren gönder Eren.
Nice pass. 3-point. Oh, nice block.
Ya, yakın olursa fake ver Eren. Bana pas gönder.
Nice pass. Slam. Oh, yo, yo, defense.
Sana şey yapayım yani. Ah adam vurdu lan kafa.
Nice pass. Oh, you sneaky bastard. Oh, that was just sick. 10 intercept.
Evet.
Buyurun buyurun. Pas atamıyorum arkadaşlar. Basıyorum ama.
From downtown.
Üf.
Helal.
Oh my God, did somebody take a picture?
Çok iyi.
That shot was beautiful.
Çakarım.
Sen istersen swing moduna geçir mesela.
Get ready.
Sen bayağı bilek kırarsın ben sana söyleyeyim yani.
Go. Oh, with the J.
Dur biraz alışalım da.
What a beautiful shot.
Düz haliyle böyle yapıyorsan
Get ready. Start.
sen o bilek kırma <laughs> yaparsın ben sana söyleyeyim bu seviyedeki tiplere yani.
Erhan da pasta iş yapıyor. Bir pas atar atmaz uçuyor bir de.
From downtown. Shot.
Çok uzak. Aha girdi lan.
Oh!
Vallahi.
Get ready. Go.
Sesler sağ olsun.
Oh, come on, man. You just gonna let him. Oh, what a hustle.
Aha alamadım.
Aldım mı? Aldım aldım.
Erhan aldı.
Buyur.
Oh, oh, nice pass. Oh, come on. Yo, yo, defense.
Oo, backsteal.
Oo, bak girdi.
Oh, nice pass.
Oo.
Bak işte dediğim şeyi yaptı.
Oh, yeah, baby, push.
Oğlum o adam PG yalnız.
Bet you thought you had that
<laughs> Hatırlatırım
Ha, PG
one.
yani.
miydi o?
Hı,
Ben
Thought you had that one, huh?
tabii.
Get ready.
tipine bakmadım ya.
Start. Jump shot. Oh!
Genç, genç. Daha çok ekmek yedir.
Get ready. Start. Oh, did you see it?
Hadi be, zıpladım o kadar.
Arkasında kaldım ya.
Az daha vuruyordu, az daha vuruyordu.
Get ready. Start.
Erhan Bey.
From down. Oh, nice block.
Bunu alamam ya.
Rejected. Yo, yo, defense, defense.
Staminam yetmez.
Oh, slip. Go.
Hadi.
Let's go.
Yönlü vurdu da.
<laughs> Abi.
Get ready. Start.
Motor çalıştıramadık.
Nice pass.
Adam öndeyse şut fake'i ver Erhan.
Oh, that was just sick.
Bana pas at. Ben sana geri göndereyim.
10 seconds. Nice pass.
Sonra at.
Oh, yeah, baby, push. Look at that play.
Oo. <laughs>
Adam pazara gönderdi ya. Pazara git dolaş, ekmek al gel dedi.
Get ready.
Çalışsın tamam.
Start.
Hadi uçum gel. Gir içeri. İzin verin şuna.
Oh, three-point basket.
Aa fuck. Vaa benim hatam.
It's good.
Gene gaza geldim.
It's good.
Adam şey yapıyor.
He's smoking it.
Gene gaza geldim.
He's get ready.
Blok mu hala deniyor mesajı?
Start.
Yapacağım oğlum, seviyorum.
<laughs> Oğlum niye stile verdin o zaman?
Senin yüzünden.
<laughs>
Jump shot.
Oğlum çok etkili mesajı.
What a beautiful shot.
Çünkü hem keyifli.
Senin.
Get ready.
Ben stil hala çok sıcak değilim yani.
Go. What the hell are you doing? Look at that play.
Sen D'yi açmak lazım bunun için. Madem yapacağım bokunu çıkart.
Get ready.
Yani
Go.
Yok, PG var da istemiyorum. Ben stille uğraşmak istemiyorum.
DG, DG, PG değil.
O da var canım.
What the hell are you doing? Look at that play.
O, <laughs> tabii kime ne anlatıyorum.
<laughs>
Get ready. Go. Oh, he
Aha,
Evet, nice
from
Çok iyi.
pass.
canım. Ama adam yanındaydı.
downtown. Oh, he hustled for it.
Al abi geç.
He got it. He got it. Oh, you sneaky bastard.
Al Erhan.
What shot clock? Oh, nice block.
Bak DD'yi vurdu bak. Boş adam değil belli.
Gel abi.
İyi adam bu.
Come on.
Bir daha vurdu.
Oh, nice block.
Oh shit.
Şut çekin şut.
Rejected. Last chance.
Ah fuck. Abi ne ara geldi ya.
Get ready.
Kötü oldu.
Go.
Çok güzel şov yapacaktım ulan.
PF'nin olayı o ya.
Oh, that was just sick.
Mesajı.
Slam.
Ben ah nasıl kaçırdım o bloğu ya.
Go. Let's go.
Tüh ya, gitti oyun.
Get ready.
Biraz geride kaldım.
Anasını.
Start.
At Erhan.
Ya bitmedi ya.
Atsaydın Erhan 3'ü.
Erhan boştun ya.
Nice pass.
Basamadım ki.
<clears throat>
Bazen basıyorum tuşa
Three-point basket.
Çok iyi.
It's good.
iptal oluyor.
It's good. He's stroking it. He's get ready.
Hadi bakalım bir defans deneyelim.
Go.
Hadi gel bakayım gel bir düşüreyim seni gel. Gel anam.
You're just gonna let him go
Ah
Helal be, helal be.
with, oh, nice pass.
kaptı kaptı.
What a 10 seconds left.
Kaptım.
Eren.
Hurry up. Oh, nice pass.
At lan normal
What
Atla oğlum
at.
a slam.
at vur.
Lan ben niye üçlüye gidiyorum?
Ew.
<laughs> Sapık ya.
Manyak.
Get ready.
Gidiyordum vallahi da.
Start.
Ama erken oldu ya. Doğru.
Nice pass.
Atamaz bunları ya.
Close your eyes.
İyi ya. Geç kaldı.
Evet evet.
It's no
Ah.
Defans yaptık şimdi yani.
good. It's no.
Son top çaldık.
<laughs>
Oh,
Aynen.
Nasıl yaptık değiştirdik ama.
yes, yes. You won.
Helal olsun adam.
You won. That was a great game. I know a great game when I see it, and I just saw a great game.
Steel King.
Allah'ım ya.
Adamlar deli olmuş herhalde.
Vallahi. Dur ya ben şu benim SG'yi defansif hale getireyim. Bir de öyle deneyelim. Fantazi yapıyoruz madem.
Oğlum renkli şeyi getirme buraya. Ruh hastası.
Bir deneyek ya. Oldu, tamam çok psikopatla gelirse.